Dün gibi hatırlarım. Babam her işe gidişte ne çok ağlardı. Şimdi ben bir babayım. Yok mu yaşam kavgası, şu ekmek parası? Akşamları pencerede beklerdim. Ne çok insan nereye gider, nereye gelir derdim. Şimdi ben de onlardan biriyim. Görürüm bir anne sabahın ilk saatlerinde, soğukta, yavrusu kucağında, düşmüş yollara, bekler duraklarda. Düşünürüm, kaç çocuk aç evde beklemekte. Baba iş peşinde, anne evlerde temizlikte, akılları geçim derdinde. Yok mu yaşam kavgası, şu ekmek parası? Karşıdaki inşaat, işçi en tepesinde, yerden bakanlar bile endişe içinde. Tahta iskele üzerinde, hayatı pamuk ipliğinde. Gecenin bu saatinde, insanlar uykularında, kim bilir şu an kaç şoför direksiyon başında. Uykusuz, yorgun, uzun yollarda, yok mu yaşam kavgası? Ah, şu ekmek parası. Yazları cehennem sıcağında, her ekmek alışında, fırıncı ateşin başında, döker alın teri saatlerce ayakta. Ya her sokakta sakız mendil satan çocuk, dilenen bir kadın ağlar sırtındaki yavrucuk. Ne çok üzülürüm, kahrolsun bu yoksulluk. Gecenin sessizliği bana huzurun sesi, kavganın acıların dinmesi, her sabah of ya yeniden akıllara gelmesi, yok mu yaşam kavgası, şu ekmek parası? Dünya sahne, bizler yazılan rollerde. Kefenin cebi yok, hepimiz ekmek peşinde. Doğarız başlar, biter ölümde. Yok mu yaşam kavgası, şu ekmek parası?